İlk gününüz nasıl geçiyor? Ha? Bu çifte kumrulanın arpasıyla suyunu verdin değil mi Meyveciğim?
Sağ olasın. Ağzı bol.
Daha güvey olamadık canım. Her şey normal. <laughs>
Bak arsız herife bak ya. O manyacıklar alın gerdeğe girin de bizden uzak durun. Ne yapıyorsanız yapın. Utanmasan burada anlatacaksın yani her şeyi.
Beğenmiyorsan başka eve taşınırsın damat.
Niye gideyim hayatım? Ben çocuklarımla mutluyum vallahi. Siz gidin başka bir eve değil mi?
Sen kavga çıkar, ben dalarım.
Manyak ulan bu herif. Deli, uzak dur bundan.
Ay ne kadar güzel oldu böyle değil mi? Kalabalık sofra.
E bu akşamki yemekler benden.
Öyle mi kız kardeşim benim? Ellerine sağlık. Aferin, çok güzel olmuş. Kızlar nerede hayatım?
Onlar önceden yediler.
Hmm. Baldız?
Hava almaya çıktı.
Bana bak, masanın altına çatal atıp sağ tekme tokat dalacağım şimdi. Sakın ortalığı ververeye verme.
Vallahi Kubat bir bağırırım. Aslan abim seni parça pinçik eder. Her yerini parçalar ha.
Su iç yavrum, su iç, kurban oldum. İç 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 bol bol. <laughs> Yarasın.
Ya Kubat'ım sabahtan beri bana bir kova su içirdin. Vallahi akşama tutamayacağım tuvaletimi.
Ya kızım ben sana iyilik yapıyorum. Hazmı kolaylaştırır. Vücudumuzun yüzde sekseni su değil mi? Ya senin oranın düştüyse? İç suyu.
Ha, doğru dedin değil mi?
Merhaba, afiyet olsun. Gelin yavrularım, gelin çocuklarım. Bakın soframız da hazır. Gelin gelin, böyle gelin, böyle gelin. Yemek yiyin azıcık, karnınızı doyurun.
O ne lan?
Ecücü, kardeşim bir mutfağa gidelim mi? Gel hayatım.
Yaramazlık yok, tamam mı? Sonra yadırgarım sizi.
Ne yapıyorsun sen baldız ya? Senin bak. Arkadaşım sen biraz dışarıda durur musun? Allah'ını seversen çık dışarıya.
Tamam, hadi sen arkadaşına katıl. Hadi yavrucağım benim. Çocuğum benim.
Cücü, ne yapıyorsun? Nedir bu? Ha? Yavrum.
Şu hayatta paylaşımcı olmayacaksak neye yarar yaşamak?
Kızım paylaşılmadık bir kulak arkamız kaldı. Sayende her şeyi paylaştık. Anan yüzünden evde paylaşılmayacak yer kalmadı. Tinercileri getiriyorsun ya birimizi bıçaklasın olacak?
Ano, söz verdi bıçaklamayacak.
Anam falçata mı lan o?
Ay ben gideyim de şunu bir yadırgayayım izninizle.
Bak ya. Bari Genco'yu tutuklasalar.
Bak ya.
Yalan mı kızım? Annem benim gıcıklığıma yapmıyor mu? Biz evlensin evden gitsin dedik. Adam bir bizim üstümüze cici baba getirdi ya. Hayır ben anlamıyorum. Genco'nun evi bizden daha geniş. Niye gidip oraya yerleşmiyorlar?
Hayatım bizim evimiz de geniş. Birkaç gün sık dişini. Kubatlar geldi diye evi kalabalık görüyorsun sen.
Kızım onlar istisna. Başımın üstünde yerleri var. Gelsin kalsınlar. Peki bu? Bunlar nerede yatacak?
E, Kubat salondaki kanepede yatar.
Ha, ben nerede yatacağım?
Hı.
Oturacağım tertip gibi kıvrılacağım mı ayak uçlarına?
E, olabilir.
Allah.
Hiçbir şeyi kaçırmayın.